Sevgili öğrenciler, ben muhasebe öğretmeni Mahmut Düzgün. yirminci bölüm derslerimize başlıyoruz. Arkadaşlar, yirminci bölüm dersimizin konusu menkul kıymetlerin en son konusu olan menkul kıymetler değer düşüklüğü karşılığı. Şimdi biliyorsunuz ihtiyatlılık kavramı gereği işletmeler gelecekte oluşması muhtemel olan gider ve zararlara karşı temkinli olması ve karşılıklar ayırması gerekir. İşte burada da burada da hisse senetlerinin değeri düştüğünde veya bir varlığın değeri düştüğünde bir zarar oluşması ihtimali ortaya çıkar. İşte bu menkul kıymetlerin, hisse senetlerinin değerinin düşmesinden kaynaklı eğer bir zarar oluşması muhtemelse o zaman bu zarara ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz ihtiyatlılık kavramı gereği hemen karşılık ayırıyoruz. Mesela bizim sorumuzda işletmenin birinci sorumuzda elli bin liralık hisse senetleri varmış. Bu hisse senetlerinin borsa değeri kırk iki bin liraya düşmüş. Şimdi hisse senetlerimize biz elli bin lira para ödemişiz ama borsadaki değeri kırk iki bin liraya düşmüşse sekiz bin lira değer kaybı söz konusudur. sekiz bin lira değer kaybı sonraki zamanlarda kurtarılabilir. Yani hisse senetlerinin değeri yükselir, borsadaki değeri yükselir ve hisse senetlerinin değeri yükseldiğinde bu değer kurtarılmış olabilir. Ama biz kurtarılmama ihtimalini göze alarak ne yapıyoruz arkadaşlar? İhtiyatlılık kavramı gereği karşılık ayırıyoruz. Hemen ortaya çıkan elli bin eksi kırk iki bin sekiz bin liralık gider için bu karşılığı ayırmaya aracı olacak aktifi düzenleyici pasif karakterli hesap olan menkul kıymetler değer düşüklüğü karşılığı hesabını alacaklandırıyoruz. Ne kadar? sekiz bin lira. Sonra bu karşılık niçin ayrıldı? Ortaya çıkacak zarara karşı temkinli olmak, yani onu önceden giderleştirmek için ayrıldı. İşte bu karşılıkları önceden giderleştirmek için de karşılık giderleri denilen hesap kullanılır arkadaşlar. Karşılık giderleri daha sonra telafi edilirse, yani değeri düşen varlığın değeri yükselirse veya yüksek değerle satılırsa konusu kalmayan karşılıklar hesabı aracılığıyla, konusu kalmayan karşılıklar denen hesapta gelir hesabıdır. Onun aracılığıyla kapatılabilir. Arkadaşlar, karşılık giderleri bir dönem gideridir. Hesaplamayı ihtiyatlılık kavramı gereği yaparız. Ancak karşılık giderlerini kullanırken ne yapmış oluruz? Bir dönem gideri, dönemsellik kavramı gereği bir dönem gideri kullanmış oluruz.
Arkadaşlar, birinci soruda ne yaptık? Bu kayıt yüzde yüz ezberlemeniz gereken bir kayıt ve bu kayıtta karşılık ayırdık. İkinci soruda X işletmesi sekiz bin lira değer kaybeden hisse senetlerinin sonraki dönemde borsa değerinin elli dört bin liraya yükseldiğini öğrenmiş. Bu durumda hisse senetlerinin değeri yükselmiş. Yani biz karşılık ayırdığımız, zararı muhtemel olduğunu düşündüğümüz sekiz bin lirayı kurtarmışız. Peki normalde hisse senetlerimizin değeri elli bin lira ama elli dört bin liraya çıkmış. O zaman ortaya çıkan dört bin lira farkın kaydını yapacak mıyız? Hayır arkadaşlar, bu çok önemli. Kesinlikle böyle bir soru gördüğünüzde sadece karşılığı kapatıyorsunuz. Değer yükselmesi varsa sadece karşılığı kapatıyorsunuz. Çünkü muhtemel ama kesin olmayan gelirlerle ilgili kayıt yapmak da ihtiyatlılık kavramına aykırı davranmak demektir. Dolayısıyla ihtiyatlılık kavramına göre gelecekte oluşabilecek zararlara önceden karşılık ayıracaksınız. Kesin olmayan gelirleri de gelir gerçekleşene kadar, kesinleşene kadar, tahakkuk edene kadar kayıt altına almayacaksınız. Dolayısıyla diğer soruda işletmenin, işletmenin ayırdığı karşılık ortadan kalktığı için, yani gereği kalmadığı için ne yapıyoruz? Hemen menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı denilen düzenleyici hesabı, aktifi düzenleyici pasif karakterli hesabı borçlandırarak kapatıyoruz. Niye kapattık? Çünkü bu karşılığın konusu kalmadı. Dolayısıyla karşılık giderlerini kapatmak için de konusu kalmayan karşılıklar denilen gelir hesabını kullanıyoruz. Yalnız burada bir istisna var. Burada gelir sonraki dönemde oluştuğu için normal şartlarda eğer özün önceliği kavramı devreye girerse önceki dönem gelir ve karlarını kullanmak gerekir. Yalnız K P S S adayları açısından kullanılacak hesap konusu kalmayan karşılıklardır. Sınavda böyle çıkıyor. Ancak mali müşavir adayları mutlaka ve mutlaka sonraki dönemde ortaya çıkan gelirler için önceki dönem gelir ve karları hesabını alacaklandırmak suretiyle konusu kalmayan karşılıklar yerine kullansınlar. Evet arkadaşlar, şimdi size bir örnek dizisi hazırladık. Yani bir değer düşüklüğü gerçekleşirse nasıl karşılık ayrılır? Bu değer düşüklüğü gerçekleştikten sonra karşılık ayırdığımız menkul kıymet karlı satılırsa, maliyetine satılırsa, zararlı satılırsa nasıl kayıt yapılır? Buna göre sizin için kayıtlar hesapladık. Burada dikkat etmemiz gereken şey, hisse senedinin, hisse senedinin alış değerinin üzerindeki satış kârdır.
Hisse senedinin alış değeriyle karşılık ayrılan, yani değerinin düştüğü tutara kadar ki aradaki satışlarda sadece konusu kalmayan karşılıklar hesabı azalır ya da düzenleme yapılır. Ancak karşılık ayrıldıktan sonra kalan değer düşüklüğü oluşan miktardan da daha aşağı düşerse, yani bir önceki sorumuzda mesela satış kırk iki bin liranın altına düşerse o zaman ortaya çıkar. Ortaya çıkan şey zarardır. Menkul kıymetlerin tamamında zarar menkul kıymet satış zararıdır. Kar da menkul kıymet satış karıdır. Şimdi soruları buna göre düzenleyelim. Şimdi örneğimiz, üçüncü örneğimiz, X işletmesi yirmi bin liralık hisse senetleri borsa değeri on altı bin liraya düşmüş. İhtiyatlılık kavramı gereği karşılık ayırın demiş. Tam şu kayıtta olduğu gibi bu bir ezber kaydı da olabilir. Karşılık giderlerini hemen borçlandırıyorum. Karşı tarafına da aktifi düzenleyici pasif karakterli hesap olan menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı hesabını alacaklandırıyorum. Dördüncü soruda X işletmesi karşılık ayırdığı değeri on altı bin liraya düşen hisse senetlerini yirmi iki bin liraya peşin satmıştır. yirmi iki bin liraya peşin satarsa nasıl kayıt yapılır? Önce ne yapıyorum? Her zaman bildiğim yerden başlıyorum. Kasaya yirmi iki bin liraya giriyorum. Sonra kural arkadaşlar, menkul kıymetlerin değeri yükseldiğinde veya işletmeler menkul kıymetleri elden çıkarttıklarında mutlaka ayrılan karşılığı ne kadar ayırdıysanız o kadar kapatmak zorundasınız. Alacaktaydı, kapatmak için onu da borçlandırıyorum. Sonra devam ediyorum. Hisse senetlerinden çıkış yapıyorum. Hisse senetleri yirmi bin liraydı. Kaça aldıysam o kadar çıkıyorum. Çıktım. Menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığını hisse senedinin de değerinin üstünde sattığım için konusu kalmayan karşılıklarla kapatıyorum. Tamamını kapatıyorum. Sonra bakıyorum burası yirmi dört bin lira yapıyor ama yukarısı yirmi altı bin lira. Zaten şuradan da anlaşmıştım kar ettiğimi. Hisse senetlerinin alış değeri yirmi bin liraydı. yirmi iki bin liraya satmıştım. Ama bir de çek etmek amacıyla yirmi dört bin lira burası tuttu. yirmi altı bin lira yukarısı, aradaki fark iki bin lira. Diyorum ki iki bin lira olumlu gelen bir param var. Nereden geldi? Menkul kıymet satış karından geldi diyor. Arkadaşlar beşinci sorumuz İşletme on altı bin liraya düşmüş yirmi bin liralık hisse senetlerini yirmi bin liraya satmıştır. Bu durumda nasıl kayıt yaparım? Şimdi yirmi bin liralık hisse senedini yirmi bin liraya sattığımda zaten anlıyorum ki kar yok. Ama dikkat etmem gereken şey konusu kalmayan karşılıklarla karşılık giderleri kapatılacak mı? Hemen bakıyorum. Kasaya yirmi bin lirayı aldım. Menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığını kapattım. Hisse senetlerinden yirmi bin lira çıktım. Zaten tamamını kapattığım için, yani başa baş olduğu için ayırdığım karşılığın gereği kalmamış. Onun için konusu kalmayan karşılıkları alacaklandırarak karşılığı da kapatıyorum. Ancak satışım yirmi bin liranın altına düşerse konusu kalmayan karşılıklar da azalır veya yok olabilir. Şimdi buna bakıyorum. Altıncı soruda aynı işletme on altı bin liraya değeri düşmüş, karşılık ayrılmış yirmi bin liralık hisse senetlerini, hisse senetlerini on sekiz bin liraya satmıştır. Yani bu sefer de bunların hepsi birer varsayım. Bu seferki varsayımımızda yirmi bin liralık hisse senetlerimizin on sekiz bin liraya satılması durumunda nasıl kayıt yapılır? Ne diyorum? Önce kasaya on sekiz bin lirayı giriyorum. Sonra hisse senetlerinin tamamı satıldığı için ayırdığım karşılığında tamamını kapatıyorum. Menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığının tamamını kapatıyorum. Hisse senetlerinden yirmi bin lira çıkıyorum. Ama şimdi bakıyorum yukarısı yirmi iki bin lira yapıyor. Benim hisse senedim yirmi bin lira. Zaten biliyorum yirmi bin liranın üstünde satmadığım için kar yok. yirmi bin liranın altına düşmüştüm ama daha önce karşılık ayırdığım bir kısım vardı. Hemen diyorum ki ayırdığım karşılığın da sadece iki bin lirası kurtarılabilmiş. Yani konusu kalmayan karşılıklar iki bin lira diyorum aradaki farka bakarak. Şöyle de anlayabilirim. Ben on altı bin liraya düşmüştü. dört bin lira karşılık ayırmıştım. on altı bin liranın altına düşseydi zarar olurdu. Ama on altı bin liranın altına düşmediği için zarar olmadığını biliyorum. O zaman ne diyorum? yirmi bin liranın ne kadar altına düşmüşse konusu kalmayan karşılıkları da o kadar daha az karşı tarafa yazacağım diyorum. Burada da yirmi bin liranın iki bin lira altına düştüğü için konusu kalmayan karşılıkları da sadece iki bin lira yazıyorum. dört bin lira yazmıyorum. Arkadaşlar yedinci sorumuzda aynı işletme, aynı işlemle ilgili bu seferki varsayımımız on altı bin lira değer düşüklüğü karşılığı ayrılan yirmi bin liralık hisse senetlerini on altı bin liraya, yani karşılık ayırdığımız tutarı düştükten sonra kalan tutara satmışız. O zaman demek ki bu sefer karşılığı kurtaramadık. Hemen ne yapıyorum? Kasaya on altı bin lirayı giriyorum. Menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığını yine kapatıyorum. Çünkü tamamını satmışım. Hisse senetlerinden yirmi bin lira çıkıyorum.
Bakıyorum yukarısı yirmi bin lira, çıkan hisse senetlerinin değeri de yirmi bin lira. Demek ki karşılığı kurtaramamışım. Yani düşündüğüm zarar gerçekleşmiş. Yıl sonunda vergi kanunlarına göre karşılaştırma yapacağım. Burada diğer soruya geçmeden önce vergi kanunlarına göre karşılaştırma yapacağım derken hisse senetlerinde meydana gelen değer düşüklükleri vergi usul kanununa göre vergi matrahından düşülemez arkadaşlar. Dolayısıyla kanunen kabul edilmeyen giderler arasında ayrıca nazım hesaplarda da şu ayırdığımız karşılık izlenebilir. Bilmenizi isterim. Şimdi sekizinci sorumuza geçelim. sekizinci sorumuz X işletmesi değeri on altı bin liraya düşmüş, karşılık ayrılan yirmi bin liralık hisse senetlerini on bin liraya satmıştır. Bu arada tüm satışlarda peşin arkadaşlar. Şimdi yine yüz kasa hesabına on bin lirayı giriyor. yüz on dokuz menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığının tamamını kapatıyorum çünkü tamamı satılmış. Ama bakın on bin liraya satılmış. Yani çok ucuza satılmış. Bir boşluk bırakıyorum. Zarar olduğu kesin ama ne kadar olduğunu anlamak için boşluk bırakıyorum. on bin lira kasa, yüz on dokuz menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı kapattım. Hisse senetlerinden yirmi bin lira çıktım. yirmi bin liralık hisse senetleri çıktı. Kasaya sadece on bin lira girdi ve değer düşüklüğü karşılığı ayırdığım tutarda dört bin lira, on dört bin lira. Demek ki altı bin lira zarar etmişim. Zararı da arkadaşlar altı yüz elli beş menkul kıymet satış zararları hesabının borcunda izliyorum. Arkadaşlar şuradan da zarar olduğunu anlayabilirdim. Benim hisse senetlerimin değeri on altı bin liraya düşmüştü. Ben dört bin lira karşılık ayırmıştım. O aradaki zararı telafi edebilmek ya da temkinli olup karşılık ayırmıştım. Ancak karşılık ayırmama rağmen on altı bin liraya düşen hisse senetleri on bin liraya